Evet. Ee, login olma işlemleri. Login olma işlemleri arkadaşlar, yetkisiz kişilerin girmemesi gereken yerlere engel koymak için ya da bu kişinin sistemimizde var mı yok mu sorgulamasını yapıp ondan sonra yetkili olduğuna dair ya da giriş yaptığına dair bir yerlere bir şey yazıp bunu kontrol etmek, oraya girişine izin vermek ya da vermemek üzerine kurulu bir sistem login işlemleri. Bunun için de kullandığımız komut session dediğimiz bir komut. Session komutu. Şimdi bizim projemize bakalım. Evet, bizim projemizin admin şöyle localhost medical <clears throat> admin dediğimiz zaman ne yapıyor? Direkt kullanıcı adı şifreye gönderiyor. Şuradan email ali at mynet nokta com diye girip bir iki üç dediğim zaman Alican olarak sisteme girişine izin verilen bir durumdan bahsediyoruz. Şuradan çıktı, çıkış yaptığımız zaman da çıkış yapıyor. Bakın aynı yere tekrar gelmeye çalışayım. Admin indekse gelmeye çalışayım. Yani aynı ana sayfaya ulaşmaya çalışayım. İzin vermiyor. Nereye gönderiyor beni? Login sayfasına gönderiyor. İşte bu mantığı izah edeceğim. Geçen hafta zaten işlemiştik ama yarıda kalmıştı. Şimdi arkadaşlar, bunun için geçen hafta biz login diye bir sayfa tasarlamıştık. Yani login sayfası template'ten alıp melerini düzelttik. Şurasını düzelttik arkadaşlar. Form nesnesini, form nerede? Heh. Formunu düzelttik yani. Burası bizim login penceremiz. Ne istedik buradan? Login kontrolden P H P işlem giriş kontrol diye bir parametre gönderdim. Login P H P'ye, login kontrol P H P'ye. Neyi gönderdim oraya? <clears throat> E-mail ve şifreyi gönderdim. Giriş yap butona bastığımız zaman oraya gönderdik. Buradaki gerisi, gerideki her şey şekil işleri. Bunlar şu anda onlarla bir alakamız yok. Bilmeniz gereken şey, login olmayla ilgili bilmeniz gereken şey formdan bilgileri göndermek.
Login kontrol sayfasına giriş kontrol ile e-mail ve şifreyi gönderiyorum. Şurada bizim admin'de giriş kontrol var. Bakın, login kontrol var. Açıyorum. Diyorum ki eğer işlem burada tabi include yapıyorum. Database dosyasını include yapıyorum. Database dosyası neyi sağlıyor? Veri tabanına bağlanmamızı sağlıyor. Yani her seferinde bu kodları yazacağıma ne yapıyoruz? Ee, şeyleri include yapıyoruz. O kodlar bizim için burada yazılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi diyorum ki echo ile e, yazdırmış oldum. Kontrol etmek için yapmıştım echo'yu. E-mail formdan aldım. E-mail'i e-mail değişkenine attım. Videoda alıyorum zaten. Evet. Şifreden aldığımız bilgiyi şifreye kaydediyoruz ve select cümlesi kurup diyoruz ki <clears throat> e-maili şu e-mail ve şifresi şifre, böyle bir kayıt var mı diye soruyoruz. Eğer varsa çalıştırıyoruz burada sorguyu. Sorgumuzun sonunda satır sayısı sıfırdan büyükse demek ki vardır. Bir satır geri döndü bize. Ve diyoruz ki şunu unutmuştuk arkadaşlar. Session start P H P tanıtmamız gerekiyordu. Benim aklıma gelmemişti geçen hafta. Session start komutunu yazmadığımız için bu session'ı atmamıştı bunları. Böyle havada kaldı bunlar. Ve diyorum ki oturumu açtım ve session I D'ye bizim kullanıcının I D'sini attım. Nerede bu I D? Şurada. Bak, şu kullanıcılarımız görelim. Medical'da üyeler. I D'sini attım. Ad soyadına da veri tabanındaki ad soyu attım. Yetkisine de veri tabanındaki yetkiyi attım. Ve index P H P'ye git dedim. Eğer kullanıcı adı şifre yanlış ise tekrar login P H P'ye işlemde hata var diye oraya geri gönderiyoruz. Tamam. Şey mantığımız basit bir mantık. Yani eğer doğruysa indekse git. Yani ana sayfamıza git. O admin'in ana sayfasına git. Değilse login'e git yani. Tekrar kullanıcı adı şifreye git diyoruz. Bizim esas şeyimiz bu. Sonra <clears throat> şimdi bizim arkadaşlar admin'de bizim üst menümüz var. Üst menüde bütün admin'in üst sayfasında Bütün sayfalarda üst menü var mı? Var. Fix olarak giriyoruz. Ben üst menünün şurasında bir kontrol yazdım. Dedim ki eğer session I D boş ise, değil mi? Bizi nereye gönder? Boş ise ne demektir? Bu adam giriş yapmadı demektir. Giriş yapmadıysa nereye gideceğiz? Login sayfasına gitsin. Ve dolayısıyla ne yapmıyoruz? Üst menüde şurada bir kontrol sağlıyoruz. Yani bu bizim kapıdaki bekçidir. Kapıdaki bekçi şurada asla izin vermiyor. Şurayı biraz yukarı alayım. Şuradaki eğer session I D, biz session olunca I D, I D atmıyor muyuz? Ad soya bir şey atmıyor muyuz? Ya da yetki bir şey atmıyoruz. Burada ad soyu da kontrol ediyoruz. Fark etmez. Yani doluysa bu oturum değişkeninin, yani I D, ad soyu neyi, neyi tanımladıysa herhangi biri doluysa demek ki login olmuş biri yani. Admin'e gönderiyoruz. Yani bir şey yapmıyoruz daha doğrusu. Tamam, girebilirsin diyoruz. Değilse, yani boşsa login P H P'ye git, işlem login ol diyoruz. Ondan sonra <clears throat> bizim üst menüde şey vardı. Şurada bakın, bir giriş yapıyorum. Bakın kullanıcı adı şifre yanlış giriyor, giriyorum. Ha, e-mail'i gireyim adı şey gibi. Gördünüz mü? İşlem hata. İzin vermiyor benim girişime. Ben bakın admin admin diyorum. Admin'de index P H P'ye gir diyorum. Bakın şurada bu kontrolü bir bunun başına bir şey yapıyorum. Bakın. Şunu kapatıyorum. Şunu kapattım. Bak kontrolü kapattım. Ve Enter'a basıyorum. Admin panele girdik değil mi? Kontrolü açıyorum. Bizim bekçiye diyoruz ki kontrolü yap diyorum. Şurada Enter'a basıyorum. Nereye gönderdi bizi? Login sayfasına gönderdi. Şurada giriyorum. Ali at mynet nokta com bir iki üç. Ne yaptı? Login yaptığımız için izin verdi. Yani login boş değilse, yani boşsa login'e gönderir. Boş olmadığını gördü. Buraya girişimize izin verdi. Burayı nasıl yazdırdık? Şurada da bir kere session start dediğimiz için artık değişkeni yazdırabiliyoruz. Sol menünün en üstüne bakın session ad soyu yazdırdım. Burada gördüğünüz gibi şöyle görünür olsun burası. Ne yaptı? Session ad soyu ne yaptım? Buraya yazdım. Nereye geldi? Resim olmuş olsaydı resmini de yazdıracaktık buraya. Yani resim.
Orada sadece farklı farklı bir isim vardı.
Hangi ismi? Tamam, ben yazdım. Tamam, başka bir işim. Bahriye yazalım. Bahriye mynet nokta com. Şuradan çıkış yapıyorum. Çıkışı da anlatayım. Çıkış diyorum. Çıkış ne yaptı bize? Login P H P'ye çıkış gerçekleştirildi. Çıkışta bakın üst menüde üst menüde bir çıkış vardı. Bir logout diye bir şey vardı İngilizce. Ben onu gittim ayarladım. İşte kullanıcı profili, ayarlar gibi bir değiştirdim. Çıkış kısmına dedim ki login control P H P'de işlem çıkış şeyine git. Login kontrolde işlem çıkış eşittir. Tekrar login start diyorum. Session destroy. Ne demek bu? Ne kadar session değişkeni varsa yok et. Yok ettiğimiz zaman I D'de yok olmuyor mu? I D, ad, soy hep şey yok oluyor. Ve nereye gönderiyorum ben? Login P H P'ye gönderiyorum. Tamam mı? Login P H P'ye gönderiyorum. Burada da aynı şekilde e, şey yok ettim. Bakın yok ettiğim için giremiyorum bakın. İsterseniz deneyelim. Index nokta P H P al giremiyorum. İzin vermiyor benim oraya girmesine. Buradan diğer kullanıcıya girelim. Neydi? Bahriye et mynet nokta com Bahriye et mynet nokta com dört beş altı. Gördüğünüz gibi Bahriye Özkaya. Yani veri tabanındaki neyse onu getiriyor. Mesela eğer resim tanıtmış olsaydık bunlara <clears throat> mesela e, yani şu anda uzun süre mesela burada bir de resim alanı tanıtmış olsaydık, bir resmi upload etseydik o resmi getirip buraya ne yapardık? Gösterebilirdik yani. Onu ben başka bir yerde ürün içinde göstereceğim. Onu buraya da uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, login işlemleri bu şekilde. Yani bir giriş yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Giriş yapma komutumuz bu. Çıkış yapma komutumuz bu. Kontrol komutumuz da burası arkadaşlar. Niye üst menüye koydum? Çünkü bütün sayfalara üst menüyü ne yaptık? Include edince üst menüyü açtıkları için ister istemez bu kontrole yakalanıyorlar. Dolayısıyla hiç kimse admin panelimize login olmadan giriş yapamaz. Ne yapmış olduk? O sayfaları koruma altına almış olduk arkadaşlar. Evet, login işlemlerimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar.